Aramasın, sormasın dostlar beni. Kafam güzel, içiyorum. Ben kendimden geçiyorum. Oh. Muharrem.
Buyur.
Ya biz bu kuş uçmaz, kervan geçmez, taş dağın tepesinin zirvesinin tepesini.
Söyleyeceksen çabuk söyle, ne olur çabuk söyle ya.
Yok söylemek olarak değil ya, soru olaraktan yani. Biz burada ne yapıyoruz ya?
Vallahi Muharrem nöbetini tutar, gider yatar uyur. Sonra sabah kalkar, şafak defterine bir çizik daha atar. Gerisinde fazla kafasına takmaz emmoğlu.
En güzeli. Ama ben sana bir şey diyeyim mi Muharrem?
Yok.
Bence buraya en profesyonel askerleri gönderiyorlar.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım. Başta ben olmak üzere birbirinden yetenekli ve tecrübeli askerler geliyor buraya. Ha bak Kamil hariç. Onu bizden bir şeyler öğrensin diye buraya gönderiyorlar. Yoksa herkes, bütün askerler Kamil gibi olsa bu memlekette bir Allah'ın kulu rahat uyuyabilir miydi?
Bak çok doğru konuştun gülüm ya.
Doğru konuştum tabii. Çünkü uyuyamazdı. Osman Kanat'a baş göz ediyoruz.
Ediyoruz hayırlısıyla inşallah.
Ama çok dinledi benim sözümü, çok dinledi. Ya Muharrem,
Buyur.
eğer kızıp gücenme yapmayacaksan sana eleştiride bulunabilir miyim?
Bulun.
Kusura bakma arkadaşım ama sen bu konularda çok pasifsin ya.
Sensin lan pasif. Pasifmişim ya. Pasif, pasif ne? Pasif ne demek pasif?
Pasif kelime anlamı olarak ya Osman Kanat'ı baş göz ediyoruz ya. Bu Cavuş Daner'in de Gülhane'de yaptığı sapıklıklar belli ya. Ne bileyim, Kamil'in bile, Sait'in bile kendilerine göre renkli özel hayatları var. Keza Sarı Hoca sabah kamyonu devirdi. Ama neyse. Demem o ki sende hiçbir şey yok. Vallahi senden cacık olmaz Muharrem.
Halt etmişsin lan sen.
Öyle değil mi ama ya? Sen git anca rüyanda ak sakallı bey babalar gör.
Bak emmoğlu. Kimsenin gönül alesi boş değil ha. Nöbetini tut, keyfine bak lütfen ya. Tadımızı kaçırma şurada.
Aa, hislendi bu. Bu hislendi. Hislendin mi sen arkadaşım? Ha? Muharrem.
Bırak ya.
Anlat bakayım niye hislendin? Allah Allah, bana bak. Badini anlatmayacaksın da kime anlatacaksın ya? Anlat hadi.
Bak aramızda.
Au.
Bundan 3 sene önceydi emmoğlu. Bir düğünde çalıp söylüyorum. Ama ne çalıp söylüyorum biliyor musun? Saz elime yakışmış böyle. İnletiyorum ortalığı. Millet gelini güveyi bırakmış şu kardeşini izliyor yani. En son Çiçek Dağı'nı vurdum. Tabii oradan ekabir takımı fitili aldı. Oradan laf atıyorlar. Yok işte bozlak atmayan yiğit olmasın falan filan. İyi dedim olmasın. Şöyle sazı kendime doğru çektim. En bas perdeden şöyle demli demli bir vurdum. Yaradana sığındım. Bir girdim bozlağa. Bak bozlak şöyle gidiyor. Aman a ellerin sala sala gelen yar. Nasıl getireyim seni ele ben? Ben bir şahin olsam, sen bir balaban. Taksam cırnağıma, gitsem çöle ben.
Va va va, bu çok güzel işte Muharrem, biraz böyle şeyler.
Ya Emoğlu ben bunu okudum. Millet kafa yedi. Badeyi bir dolduran beş dolduruyor öyle diyeyim sana yani. Tam o sırada kadınlar tarafından bir kız çıktı. 17'sinde.
Allah Allah.
Elinde bir sini. Ha böyle. Seke, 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 seke geldi. Siniyi önüme uzattı.
Ne var senin de ne var?
Hıyar var yer misin? Ne yapacaksın siniyi? Muharrem ne yapsın siniyi? Ben o siniyi tutan ele baktım emmoğlu. Ha böyle kıpkırmızı acem kınası bileğine kadar yakılmış. Tülbentin ucunu başının arkasına salmış. Gözlerine de bir dirhem sürme vurmuş. Bana bir baktı. Ya böyle ceylan gibi baktı emmoğlu, böyle ahu gibi bir baktı, kalbimi o an yaktı, sonra döndü arkasını gitti. Ben yanmışım ya, çıldırdım böyle, ağır, namus, haya, hiçbir şey kalmadı yani. Hemen dürttüm yanındakini. Dedim kim o kız? Kim o kız? Çabuk söyle.
Kim o kız, kim o kız?
Cevriye.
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 Bak, o gün bugündür. Cevriye'yi 3 günde bir rüyasında görmeyen Muharrem ölmüş demektir emmoğlu.
Ben senin canını yerim ya. Ben senin canını yerim ya. He? Sen meğer ne kadar güzel bir adammışsın Muharrem ya. He?
Ya emmoğlu, defineye malik viraneler var derler. O yüzden yani sen keyfine bak. Takıl yani.
Sen aslansın onbaşı ya. Aslan, aslan bu ya. Aslan, aslan. Ben kendime idam verdim. Kalemimi kendim kırdım. Kalbimi ipe geçirdim. Sandalyeme tekme attım.